Şimdiden televizyonun başına geçtim. Seni izleyeceğim akşam. Yani görebilirsem tabii o kalabalığın içinde. Seninle gurur duyuyorum kardeşim. Ne olursa olsun buradayım ben. Aramızda ne yaşanırsa yaşansın. Ki hatalıyım. Kabul ediyorum. Ama ben böyleyim oğlum işte. Böyle höt söt. Bir anda celallenen falan. Birkaç saçma sapan hata yaptım. Eyvallah, yapmadım değil. Ajansta olanlar falan. Ne desen haklısın yani. Öyle işte. Anladın sen beni. Ne zaman istersen buradayım. Kardeşim, kendine dikkat et.
Harika.
İyi akşamlar, iyi eğlenceler.
Barış Bey hoş geldiniz. Barış Bey merhaba.
Hoş geldiniz, merhaba.
Hoş geldiniz.
Çok şık görünüyorsunuz.
Bir fotoğraf alabilir miyiz?
Tabii.
Güzel gün için birkaç cümle alabilir miyiz sizden?
Vallahi hepimiz heyecanlıyız. İnşallah güzel filmler izleyeceğiz.
İlişkiniz nasıl gidiyor?
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Sağ olun.
İyi eğlenceler dilerim.
Merhaba.
Sorunu hallettim. Her şey yolunda. Çınar Bey bana davetiye verdi, inanamazsın. O yüzden biraz geç kalabilirim. Ne zaman çıkarız bilmiyorum.
Aferin kız sana.
Galalar bölümünde büyük festivallerde ödül almış filmler var. Venedik Film Festivali'nde bu sene Altın Aslan ödülünü almış Nomadland'i göstereceğiz. Cannes Film Festivali'nden de
on dakika sonra ön kapıda buluşalım lütfen.
Ozon'un seksen beş.
Nesi ben? Nesi ben?
İyi akşamlar. İstanbul Film Festivali'nin İstanbul Film Festivali'nin açılış gecesinde sizlerle birlikte olduğumuz için çok mutluyuz. Hepimizin bildiği gibi, hepiniz, biz biliyoruz ki festival bizim hayatımızda kültür ve sanat açısından çok önemli bir yer tutmaktadır. İlk kez bin dokuz yüz seksen iki yılında gerçekleştirilen festivalin sanatlar ve sinema temalı altı film ben, e, ben dayanamıyorum artık buna. Kusura bakmayın. Karşınıza böyle çıkmak istemezdim. Son anda şartlar bunu gerektirdi. Aslında festivalin tarihçesini anlatan güzel bir konuşma hazırlamıştım sizin için. Şu anda çok sinirliyim. Ne kadar sinirli olduğumu gerçekten size anlatamam. Ya da anlatayım, siz de duyun.
Şaka mı bu? Ne yapıyor? Ne oluyor?
Mahvolduk biz, bittik.
Bence de.
Bu sektörde yıllardır tek başına ayakta kalmaya çalışan bir kadın olarak ilk günden beri birçok zorluğa göğüs germek durumunda kaldım. Tabii ki bir tek ben değil, bütün kadın meslektaşlarım için durum üç aşağı beş yukarı aynı. Biraz önce kuliste bu geceki sponsorlarımdan biriyle bir görüşme yapıyordum. Başta her şey çok normaldi. Adam gayet kibar ve zarifti. Sonra anladım ki aklından çok başka şeyler geçiyormuş. Bir de utanmadan karşıma geçip sen beni yanlış anladın dedi.
Ben kimseye yanlış anlamadım. Biz kadınlar olarak kimseyi yanlış anlamıyoruz. Bizlere yönelik yapılan o çirkin davranışları, mobbingleri, tacizleri yanlış anlamıyoruz. Sesimizi çıkarıyoruz. Çünkü biz susarsak bu tacizci zihniyet bitmeyecek.
O adamı yakalarsam mahvedeceğim.
Sen mi ben mi? O yüzden sesimizi çıkarıyoruz. Biz buradayız, işimizdeyiz, gücümüzdeyiz ve susmuyoruz.
Ben geliyorum hemen.
Evet, seni dinliyorum. Önce mesajdan başlayalım istersen.
Bana mesajın gelmedi. Önce onu bir söyleyeyim. Gerçekten eğer gelseydi ben zaten seni arardım. Bu konuda net miyiz?
Netiz.
Şimdi gelelim sana.
Barış, benim seninle bir derdim yok. Gerçekten bak, açık açık konuşmam gerekirse... O gece bana kal dedin, kalmadım çünkü aramızda ciddi bir ilişki olsun istedim ben. Birkaç günlük bir şey değil. Sonra sen de gittin Beren'le birlikte oldun zaten. Olmadı. Bizden olmadı işte. Olsaydı olurdu. Zorlamanın bir anlamı yok. Zaten benim de şu sıralar birine vakit ayırmam mümkün değil. Yani öyle bir lüksüm yok benim. Tamam sen çalıştın, başardın, yükseldin. Şimdi de benim kendim için bir fırsat yaratmam gerekiyor. Benim kendi şansımı yaratmam gerekiyor. Ya bilmiyorum daha nasıl seninle açık açık konuşabilirim. Ben buradayım. Senin için yine elimden gelen her şeyi yaparım. Ama bizden olmaz. Arkadaşız biz.
Öyle de kalacağız. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Sen içeri git de aramaya başlamasınlar nerede bu diye.
Eren? Neredesin sen? Arıyorum telefonunu açmıyorsun. Kimse bir şey söylemeden gitmişsin. Sen iyi misin? Ağladın mı sen? Ne oldu? İşle mi ilgili? Hmm. Sizinkiler. Kavga mı ettiler yine?
Hayır. Dicle. Dicle ile ilgili öyle bir şey öğrendim ki.
Ne öğrendin Dicle ile ilgili?
Dicle'nin babası babammış. Bir şey söylemeyecek misin?
Babammış derken Kıraç'tan mı bahsediyoruz? Kim söyledi bunu? Kimden duydun?
Telefonda annesiyle konuşurken duydum. Dicle'den duydum yani, başkasından değil.
Tam olarak ne söyledi Dicle? Onu bir söylesene.
İşte ajansta sorun yok dedi. Kimseye ihtiyacı yokmuş. Her şeyi tek başına halledecekmiş. Bir de babasının Kıraç Özdal olduğunu kimse öğrenmeyecekmiş.
Dicle gördü mü seni? Duyduğunu biliyor mu?
Hayır. Telefonu kapattıktan sonra içeri döndü o.
Sen de kimseye bir şey söylemeden ortadan kayboldun.
Barış, bu nasıl olabilir? Ya Dicle gerçekten yani doğruysa söyledikleri anlamıyorum ben. Gerçekten anlamıyorum. Babam bunu neden sakladı? Neden gizledi? Niye söylemedi anlamıyorum.
Bilmiyorum ki.
Düşünüyorum annem biliyor mudur diye. Bilmiyordur. Bilse söylerdi çünkü. Gerçi niye söylesin ki? Zaten kimse bana bir şey söylemiyor, anlatmıyor. Babamla niye kavga ettiğini de bilmiyorum. Nasıl barıştıklarını da bilmiyorum. Ben hiçbir şey bilmiyorum zaten. Gidip konuşacağım ben. Her şeyi anlatacağım. Bıktım artık herkesin bana çocukmuşum gibi davranmasından.
Ya saçmalama, ne alakası var?
Çok alakası var. İkisiyle de konuşacağım. Annemle de babamla da.
Yapma. Çok pişman olursun.
Pişman olması gereken biri varsa o ben değilim.
Haklısın. Haklısın ama söyleyince eline ne geçecek? Yine kavga edecekler. Belki ayrılacaklar. Belki bu sefer boşanacaklar. Her şey alt üst olacak.
Sus diyorsun yani.
Hayır, sus demiyorum. Ama acele karar verme. Geçen sefer babam gittiğinde ne kadar üzülmüştün, ne kadar kırılmıştın, unuttun mu? Belki bu sefer ipler tamamen kopacak, bilemezsin.
Ben babamı kaybetmek istemiyorum. Hiç istemiyorum.
Biliyorum. Ben de bu yüzden acele karar verme diyorum. Dicle, ben bir şey duydum. Arkadaşlar birbirinden hiçbir şey saklamaz. Dicle, bana her konuda güvenebileceğini biliyorsun değil mi? Benimle konuşmak istediğin bir şey olursa...
Sabah annemle konuştum. Hiçbir şey bilmiyor.
Açık açık sormadın değil mi?
Hayır, ağzını aradım ama bir şey bilmiyor. Sen haklıydın. Yani söylersem olacakları düşünmek bile istemiyorum. O yüzden karışmayacağım. Babam söyleyene kadar bekleyeceğim.
Beren Hanım, Barış Bey, hazırsanız alabiliriz sizi.
Tamam, geliyoruz. Kapak çekimine gelecek misin bugün?
Ben bir ajansa uğrayacaktım ama...
Tamam, sorun yok.
Şey yaparım, çıktığımda gelirim.
Yo, öylesine söyledim zaten, sorun değil.
Buyurun, hazırız biz, sizi alabiliriz hazırlığa. Evet arkadaşlar, oyuncularımız geldi, hazırlığa alalım.
Bu ne ya? El yok, hayır. El böyle havada kalmış.
Evet.
Hmm. Burada da pot, pot olmuş. Bunu, bunu iliklemeden bir, bir görmek istiyorum ben.
Ha Feris Hanım, röportaj sorularını yolladılar.
Hı. Ha, tamam, sonra bakarız.
Tamam.
Evet, açmış o halini görmek istiyorum.
Sorun ne biliyor musun? Tereddüt ettin. Bir sendeledim falan. Çat diye düşseydin inandırıcı olurdu belki.
Takıntılı mıdır nedir ya?
Efendim?
Size demedim Feris Hanım.
Kazanı düzelt. Evet. Evet. <laughs> Güzel.
Size yardımcı olabileceğim bir konu var mı Emir Bey?
Ay, çok seksi, çok güzel. Tut, tut, o pozu tut. Evet.
Var. Her şeyden önce Emir Bey diye hitap etmeyi bırakabilirsin mesela.
Peki.
<laughs>
Peki, ne yapabilirim senin için?
Bak ya, yine aynısını yaptın. Ya sen hiç hayır demez misin kızım?
Kızım diye hitap etmezsen yalnız. Benim bir adım var.
Aa bak bu çok iyi oldu, evet.
Peki Dicle, seninle daha sonra görüşeceğiz.
Güzel, çok güzel, çok güzel.
Mesajlardan bazen tonlamalar anlaşılmıyor. Yüksek bir şekilde söylemedim. Dicle dersen sevinirim anlamındaydı yazdığım. Umarım yanlış anlamamışsındır.
Bak, bak, bak. Şebelek. <laughs>
Yanlış anlaşılmaktan neden bu kadar korkuyorsun?
Teşekkürler. Geri, bir, bir öncekini işaretler misin?
Nasıl, beğendin mi Feris?
Çok beğendim. Ee, yani e, e, bir benim beğendiklerime gidebilir miyiz? Sen de bir bak onlara. Sen ne diyorsun?
Bir mavi takımlar vardı, onlara bir baksana.
Tamam ya, aslında hepsine baştan bakalım tekrar. Son yeniler, yenileri de işaretleriz. Ee, mavi takımları özellikle görmek istiyorum.
O zaman bir on beş dakikamız var herhalde. Biz bir şeyler içebilir miyiz? Tabii.
Şimdi, Feris Hanım, ben...
Ve bu, bunlar istemiyorum, hayır. Evet.
Ben kahve alalım o zaman.
Hı, olur.
Böyle üç dört aşağısında vardı.